Kubbenin altında insanın ruhunu soyan kötülüklerden uzak ve giyindiren aşklar adına ömrünüz güneşe giden yol kadar uzun, başarılarınız ve mutluluğunuz onun ışıkları kadar parlak olsun diyorum. Yüzünüzden gülücük, yüreğinizden sevgi, kolunuzdan sevgiliniz eksik olmasın diyorum. Sakın bu gençliğin bakidir sanma. Yıllar ile yarışınca anlarsın. Ola ki aynaya bakıp aldanma, yüz hatların kırışınca anlarsın. Ömründen gün çalar bugün ve yarın, hazana dönüşür gülün gülzarın. Hilal kaş altında göz kapakların, günden güne buruşunca anlarsın. Ağrılar baş verir, sızılar dizin, sis çöker önüne, puslanır gözün. İğrenmeye başlar oğlunla kızın, eşin bile darılınca anlarsın. Geçmez bu kara günler gam ile çile, elinde değil ki edesin hile. Yokuş şöyle dursun düz yolda bile, adım başı yorulunca anlarsın. Elinde avucunda yok ise malın, yad olur dostların sorulmaz halın. Toz toprak içinde saçın sakalın, biri birine karışınca anlarsın. İşte Mahmut Erdal örnektir sana, göster baki kalmış var mı bir Leyla? Bir gün kucak açıp kara toprağa, sadık dosta sarılınca anlarsın. Sarılınca anlarsın. Gitmişti makama arzuhal için. Bey dedi, yutkundu, eğdi başını. Bir azar yedi ki oldu o biçim. Şey dedi, yutkundu, eğdi başını. Çıktı kafası bozuk dışarı, gözleri patlak patlak, benzi sapsarı. Şöyle baktı konağa alttan yukarı, vay dedi, yutkundu, eğdi başını. Çekti ayakları onu kahveye vardı. Çıkardı tabakadan bir cigara sardı. Ta ne zaman sonra garsonu gördü. Çay dedi. Yutkundu, eğdi başını.
İçmedi. Masada unuttu çayı. Çağırdı garsonu vere parayı. Uzattı çakmak ile tabakayı. Say dedi. Yutkundu, eğdi başını. Akşam oluyordu yavaş yavaş. Sandım can evine döktüler ataş. Sordum, memleket nere kardeş? Köy dedi. Yutkundu, eğdi başını. Çıktı kör topal şehirden, ağzına küfürler doldu zehirden. Salladı dilini, vazgeçti birden. Oy, oy dedi. Yutkundu, eğdi başını. Hayat okulundan diplomamız var. Alim değilsek de arifiz hocam. Yüksek kaldırımdan doktoramız var. Garbı bilmesek de marifiz hocam. Kadına hanımefendi diyemesek de, diz çöküp önünde elini öpemesek de, biz eski adetlerden kopamasak da, biz onlara karşı gene zarifiz hocam. Yiğidin, yetimin kuruşu markı yok bizde. Hilenin, düzenin çarkı yok bizde. Bakanın, çobanın farkı yok bizde. Her adama aynı tarifiz hocam. Suçlu ise babamız bizim, ona ceza vermek tevamız bizim. Türkiye Cumhuriyeti tebamız bizim. Onun sayesinde şerifiz hocam. Onun sayesinde.